Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl zombiye kılıç verebileceğimizi göstereceğim. Gerekli olan şeyler, eğer büyü yapmak istiyorsanız büyülü elmas kılıç, zombi ve meşale. Büyüsüz de büyüsüz kılıç, zombi, meşale. İşte ilk ben büyüsüzden başlamak istiyorum. Bir tane meşaleyi koyuyorsunuz. Sonra elmas kılıcınızı atıyorsunuz. Bu arada biz normal moddan başlıyorsunuz değil mi? Ama biz bunu zor yapacağız. Hemen elmas kılıcımızı bunun üstüne atıyoruz. Sonra meşaleyi kırıyoruz. Sonra bir zombi yerdeki kılıcı alana kadar. Oha, küçük şu olsaydı. Bir zombi yerdeki kılıcı alana kadar. Böyle böyle. İşte tam ortaya gelmemiş olabilir. O da sizin hatanız olabilir. Bir dakika, yanlış yaptım. Şimdi kılıcı böyle koyuyoruz. Sonra böyle. Ya bu arada tam, tam ortada olmasına dikkat edin. Mesela bakın şu anda benimki tam ortada değil. Gördüğünüz gibi. Hemen şunu da atacağım. Olmadı. Olmadı yine. Tamam. Oğlum olmadı. Birazcık daha şuraya doğru atarsam olacak. İşte bir dakika, şu anda bende hata var. Ben atamıyorum. Tamam. Normal arkadaşlar, ben bunu denedim sizden önce oluyordu. Şimdi arkadaşlar zor moddayız. Aa bak arkadaşlar, gördünüz, gördünüz mü? Aldı. Bakın elinde elmas kılıcı var. Şimdi sıra sırada büyüsüze gelelim. Büyüye gelelim. Arkadaşlar ben bunu keskinlik kaybeden çehre uygun gördüm. Şimdi yine aynısını yapıyoruz. Ama bu sefer büyülü yapıyoruz. Arkadaşlar bu sefer tamam. Yok olmadı. Yine olmadı. Olmadı. Ve yine olmadı. Arkadaşlar bunu da attık. Yine olmadı. Son bir tane daha deneyeceğim. İnşallah olmuştur arkadaşlar. Sonra böyle böyle yine aynısını yapıyoruz. Bak aldı arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın aldı. Bakın. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın. Bakın aldı, gördünüz mü? Bazı tabii ki de yanmaktan öldü. Arkadaşlar bunun aynısını ben zırhta denemedim. Aynısını zırhta da deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu benim ilk videom. Umarım be beğenirsiniz. Ben bu videoyu sırf sizin için hazırladım.
İzleyiciler yeni şeyler öğrensin diye. Bu benim ilk videom. Umarım be- beğenirsiniz. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de şu, bir de şu yorumlar var ya altta. Şu altta yorumlar var ya, buraya dersem burada yorumlar çıkacak. Eğer altta yorumlar var ya arkadaşlar, oraya da lütfen güzel yorumlar yazın. Çünkü bu benim ilk oyun, oyun videom. Lütfen arkadaşlar videoya like atın ve görüşürüz.